Konuşulabilir aslında. Uzaktan gelmişsiniz aslında. Yani uzaktan gelmişsiniz.
Nasıl?
Bir konuşulabilir.
Konuşulabilir dedi.
Evet. İstemiyorsanız,
Yok canım, ne demek? Ben zaten geldim.
konuşmak istemiyorsanız yani.
Hayır canım.
Ne oluyor ya? Ne, neyi yanlış anladı?
Esra Hanım beğendi aslında da.
Bir saniye, Burak sen çay içebiliriz dedin, sen ne dedin?
Şimdi konuşulabilir dedi de ben de konuşulabilir mi dedim de ondan.
Öyle dedim. Farklı bir şey mi?
Oğlum bir daha tekrarla o zaman.
Farklı bir şey mi söyledim?
Konuşulabilir.
Bir çay içelim de bırak.
Bir daha tekrarla, bir çay içebiliriz, sizi yakından tanımak isterim de.
Çay içebiliriz.
Azıcık kibar ol.
Çay içebiliriz.
Ee?
Çay içelim.
Yürü, yürü. Çaya gidiyoruz.
Çay içebilir miyiz?
İçebilir miyiz?
İçin artık yani, daha ne bekliyorsunuz?
Tabii içeriz.
E gidin bari.
Nereye, ne tarafa doğru?
Ha?
Nerede çay ocağı?
Karşı, bir saniye, bir saniye. Karşıya gidiyoruz.
Tamam. Buyurun.
Ay. Derim ki kesin. Ol yak beni yağmurum, ol ağlat beni, zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, aklım başka, duygularım başka yerde.
Evet, dinliyorum.
Sesim gitmiyor herhalde, tamam.
Dinliyorum, evet.
E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Biraz böyle tavrım biraz değişikti yani. Ee, yorgunluk.
Evet, farkın.
Biraz yorgunum. Biraz yorgunluk var.
Konuşayım mı?
E konuşun dedim.
Konuş.
Efendim Burak'cığım.
Bir sorun yok, bir problem yok.
Ben kapanacak sandım da ondan.
Ben konuşuyorum da hanımefendi size doğru bakıyordu. Herhalde dedim bir şey bekliyor o taraftan. O yüzden ben de beklemek, beklemek zorunda kaldım yani.
Yalnız Burak'tan hiç beklemediğim bir davranış sergiledi. Ben çaya şimdi çaya gidiyoruz deyince böyle kendi gidecek sandım. Hayret yani, yol verdi falan. Çok yakıştılar. Hadi siz sohbet edin rahat rahat.